Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti setinden harika kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Herkesin severek, beğenerek izlediği Sıla Türkoğlu ve Kızılcık Şerbeti setinin ekipmanları muhteşem fotoğraflar paylaştı. Harika fotolarını takipçilerine sunan sevilen oyuncularımızdan yepyeni görüntüler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımı izlemeye devam edin. Kızılcık Şerbeti dizisinden mükemmel görüntüler sizler için.